Burada hiçbir şey yoktu. Hani iş ciddiyeti iyice aldı gitti. Kısmı vardı. E, mecburen belediye onu dikkatli bir şekilde yapmaya çalıştı.
Koyarız diye video alıyorum.
İşte o yüzden çok ama
Bizim burası yatay, bizim burası dikey.
direkt böyle alıp öldürebilir bunu yani. Ya o zaman bu adam bunu ihaleye almış, iflas etmiş, neyse ne. Zaten bak orasını aldı götürdü. Burasını aldı.
yüz liralık beş liralık iş oldu yüz beş lira.
Biz burayla ilgili daha önce çok mücadele ettik. Sürekli mağdur durumdayız. En kısa zamanda çözüm üretilmesini istiyoruz. Yeni bir ihale yapılıp yapılmayacağı da belli değil. Hiçbir şekilde önlem almadı. Bu inşaatta çalışma varken de zaten bu çökmeler yaşanmaya başlamıştı. Yine de hiçbir şekilde çözüm üretilmedi.
Tamam.
Esas mesele şunun zemini kurtarmak.
Yaptırana kadar göbeği uzatmadı adamlara. Şunu söyledim. İnşaat yapmasaydı şu an o yol kullanılmıyordu.
Abi, abi inşaat dursun ama yeter ki şu şey kurtarılacak yani.
Tamamen gidiyor. Aynısını
Tehlike.
Tehlike.
Başlayınca zaten yol böyle yağmur yağdıkça açılmaya başlayınca bak bu tarafları da
yüklenici firma bıraktı. Daha doğrusu iflas etti.
doğru, bizdeki de aynı firma, bizde de aynı problem var.
Ne yapabilirler? Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı ilk etapta e, acil bir acil durumla ilgili bir şeye çıkar.
Acil durumdan çıkması lazım yani.
İhale şöyle ihaleye çıkar. Binanın yapımı için değil, çevre istinat duvarlarının, ihata duvarlarının yapılması için.
Değil, istinat. Aynen. Aynen öyle.
Özellikle buraya istinat çekilmesi için. Ben müdür beyle de görüştüm cumartesi günü. Bu konuyla ilgili de şimdi kaymakamımızın imzasıyla bir yazı göndereceğiz oraya.
Tamam.
Müdürlüğe ve yatırım izlemeye de.
İlçe e, Milli Eğitim Müdürümüzle e, tespitlerimizi yaptık. Kaymakamımızla da telefonla görüştük. E, Yatırım İzleme Koordinasyon e, Başkanlığı tarafından takip edilen e, bir durum. E, onlar yapıyorlar çünkü bu okul yatırımını ve çevredeki e, istinat duvarı yap, yapımını. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle de şu anda zaten sahadayız. Onunla da e, görüşüp bir an önce acil e, ihale yöntemiyle e, çıkılıp bir an önce bu istinat, istinat duvarlarının e, yatırım izleme koordinasyon veyahut da artık oradaki ilgili e, ilçe İl Milli Eğitim Müdürlüğü ise veyahut da hangi e, müdürlüğün şeyine, başkanlığın e, yetkisine giriyorsa yapılması konusunda e, takipçisi olacağız, takip edeceğiz.
Yani burada gelecek.
Sizin binanızla alakalı problem olmaz abi.
Ben yanından geldim. Şimdi bir on beş dakika önce beraberdik.
Onlar içiniz rahat olsun. Burada kalacaktır. Bu şevli zaten normalde kazsalar da buraya kadar kazacaklar bu duvarı yaparken.
Konuyu anlattım.
Evet. Şevden dolayı sizin binanızın